Yılmaz, bir Serkan'a eşlik et.
Şey.
Arkadaşlar hoca da geliyor. Dışarı çık.
Ee, sezon başı mukavele imzaladığımız ve bugün aramıza katılan Serkan'la ilgili bir cümle de ben söyleyeyim. yirmi altı olan oyuncu sayımızı Serkan'ın tedaviden dönmesiyle e, bugüne kadar ben geldikten sonra üç tane oyuncuyla da birlikteliğimizi sonlandırarak yirmi üç kişilik, yani devre arasına kadar olan e, kadromuza belirmiş olduk. Serkan e, size herhalde kendi durumuyla ilgili bilgi verdi. Gönlüm arzu ediyor ki e, bir daha bu tip sakatlıklar yaşamasın ve en kısa sürede aramıza dönsün. Bu hafta sarı kart cezalısı Kaan dışında herhangi bir eksiğimiz yok. Önder ve Serdar'ın sakatlıkları var. Serdar'ı görüyorsunuz. Ee, özel çalışma yapıyor. Önder hiç antrenmana çıkamadı iki gündür. İnşallah maça kadar onları da yetiştirmeye gayret ediyoruz. Ee, maalesef hafta sonundaki e, bilindiği üzere sahamızdaki Göztepe maçını kaybettik. Çok önemsediğimiz, Tavşanlı deplasmanından kazanarak geldiğimiz bir haftada kazansak üst sıraları hedefleyen ve o hedef doğrultusunda da hemen hemen ligde dördüncü veya beşinci sırada olabilecek bir konumdayken kaybettik ve maalesef onuncu sırada önümüzdeki haftaya giriyoruz. Oyuna çok kötü başladık. İstediğimiz gibi oynayamadık. Gerçekten ben göreve geldiğim günden beri e, en kötü kırk beş dakika oynadık. Göztepe maçının ilk yarısında en kötü kırk beş dakika oynadık. Adana Demirspor maçında da ilk kırk beş dakika iki sıfır geriye düşmemize rağmen gerçekten bu kadar kötü oynamamıştık. Bu kötü kırk beş dakikada oyunun başında rakipten kaptığımız bir top ve geliştirdiğimiz bir atakta belki onuncu dakikada gol atıp öne geçebilseydik belki farklı bir süreç olacaktı ama buna muvaffak olamayınca Göztepe kırk beş dakika e, bizi adeta top oynatmadı. Çok istekli, çok arzuluydular. Biz istediklerimizi yapamadık açıkçası. Biraz da e, oyuncularımızın çok agresif oynamaları ve hakemle girdikleri diyalogda sinirlenmeleri, kendi sinir katsayıları yükseltmeleri e, bizim aleyhimize gelişti. Bir faul atışından yediğimiz golle de devreye bir sıfır yeni kapadık.
Ancak ikinci yarı gerek yaptığımız değişiklikler gerekse futbolcuların tamamen maça ve oyuna kendileri vermesi bizim lehimize dengeyi çevirdi. Çok üstün oynadık. Tabii bu arada beraberlik golünü atalım derken geride pozisyon verdik rakibe ama tabii bunlar artık kaçınılmaz, bir ara beş santroforla falan oynamaya başladım. Tüm golcüleri sahaya sürdük. Maalesef olmadı. Beraberlik golünü atamadık. Çok dirençli oynadılar rakipte. Ee, üzücü bir şey benim için. Geldiğim günden beri ilk defa bir resmi müsabakada takımım gol atamadı. Gol atamamanın dışında pozisyona da giremedik. Ee, ama olabilir. Ben yine de ikinci yarıdaki skoru lehine çevirme anlamında oyuncularımın verdiği mücadeleye çok teşekkür ederim. Onları canı yürekten kutluyorum. Mağlup olduk. Ee, bir puansız haftayı kapadık. Bir olumsuzluk yaşadık ama her söylediğim gibi bu olumsuzluktan da neleri ders alacaksak o dersleri alarak önümüzdeki haftaya o hataları tekrarlamadan, önümüzdeki haftaya o olumsuzlukları taşımadan yolumuza devam edeceğiz. Dün itibariyle hazırlıklarımıza başladık. Cuma günü son antrenmanımızı yapacağız. Cumartesi günü yani yorucu bir yolculukla Samsun'a varmak zorundayız. Ee, yaklaşık bir on üç on dört saatlik yolculuğumuz var. Allah'tan ertesi gün maç on altıda, yani dörtte biraz daha fazla dinlenme zamanımız olacak. İnşallah deplasmanlardaki başarılı performansımızı orada da gösterip şehrimize bizleri mutlu edecek bir armağanla döneceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Böyle bir müsabaka yaşadık diye tabii ki biz de, oyuncu arkadaşlarım da futboldan ve sonuçtan memnun değil. Ama böyle bir müsabaka yaşadık diye e, geride ki yaşadığımız başarıları, bu takımın aldığı e, on beş puanı asla görmemezlikten gelemeyiz. Oyuncu arkadaşlarımıza sonuna kadar güveniyoruz, inanıyoruz ve bu güvencimizin, inancımızın karşılığını da bize geri vereceklerine inanıyoruz. Ve bu inancımızı asla yitirmeden, asla da kaybetmeden yolumuza devam edeceğiz.
Beraber gelirsen ben